Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeni bir video ile karşınızdayız.
Yeni bir
Sabun mu şeker mi?
Sabun mu şeker mi oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, sesim için <laughs> özür diliyorum, bir tık rahatsızım. Bugün sabun mu şeker mi oyunu oynuyoruz. Bir elinizde sabun, bir elinizde şeker var. Sabun dediğimde sabunu burnunuza, şeker dediğimde şekeri ağzınıza götürüyorsunuz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Şeker. Sabun. Sabun. <laughs> Şeker.
İkra bana.
Sabun.
<laughs> Ya çiğniyordum.
Sabun. Şeker. Şeker sabun.
<laughs> Tamam.
Şeker. Sabun. Sabun. Şeker. <laughs> İkra önce bir kokladın herhalde İkra.
Bitmek üzere.
Anne, anne yeniden başlayalım.
Sabun. Sabun. <laughs> Ömer Talha. Şeker. Sabun. Şeker. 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 Sabun.
<laughs>
<laughs> Sabun.
Ağzıma getirecektim.
Şimdi ellerinizi değiştirin. Evet, şekerle sabunu.
Enes Muçi. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar yoruma yazsın, Fenerli olanlar yoruma yazsın. Yorum yok doğru. O da var.
Şeker.
Ha,
Sabun. Sabun. Şeker. Şeker. <laughs> Sabun. Şeker. Şeker. Sabun. Sabun. Şeker.
sonunda.
Şeker.
Çok güzel tadı.
Sabun.
Çok kötü.
Sabun mu güzel, şeker mi güzel?
Şeker.
Sabun. Kokusu çok güzel.
Şeker.
Şekerin kokusu kötü mü? <laughs>
Ah, kokla bir.
İyi. Evet, yani fena
Kola.
Ben beğendim.
değilmiş. Beğendin mi? Şeker.
İkra şekere aşık olduğu için.
Şeker. <laughs> Sabun.
Ben hep koklayacağım anne.
Sabun.
<laughs>
Anne aynı sabunu kokluyorsun.
Evet arkadaşlar, biz şeker mi sabun mu oynamaya devam edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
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 Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.